Şimdi sorularımıza devam edelim. İkizkenar üçgene geçelim daha doğrusu. İkizkenar üçgen arkadaşlar iki kenarın eşit olma durumudur. Bu iki kenarın eşit olma durumu bize iki açının eşit olmasını gösteriyor. Yani buradaki B açısına biz X açısı dersek buradaki C açısı ne olmak zorundadır? X açısı olmak zorundadır. Burada bu tür sorularda dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar hangi iki kenarın eşit verildiğidir. Şimdi ikizkenar üçgen A köşesine inen dikme hem açıortaydır hem kenar ortaydır demişiz. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? <clears throat> Burası dikkat ederseniz ikizkenardır. İkizkenar üçgende tepeden inen dikme kenarları iki eşit parçaya bölecek. O zaman burası diktir diyeceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde dikkat ederseniz şöyle bir şey yapalım. Açıortay, kenar ortay, yükseklik ya da diklik. Bir de arkadaşlar ikizkenar özelliği. Şimdi şunu şöyle yazabiliriz. Bir üçgende bu ifadelerden herhangi ikisi olduğu zaman diğer ikisi de kesinlikle vardır diyeceğiz. Örneğin açıortayımız var burada. Tamam. Dikkat ederseniz yükseklik de var. Bu durumda ne dememiz lazım? Kenar ortaydır. Bu ikisi birbirine eşittir. Aynı zamanda bu bir ikizkenar üçgendir dememiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir tane çizersek arkadaşlar ikizkenar versin bize. Aynı zamanda şurası kenar ortay olsun. Dikkat ederseniz arkadaşlar ikizkenar özelliğini vermiş bize. Kenar ortay özelliğini vermiş. Bu durumda ne olması lazım? Bu iki özelliğin kesinlikle olması lazım. Bu açıortay olacaktır. Aynı zamanda bu yükseklik olacak. Bunu dik olarak işaretlememiz gerekiyor. Şimdi soruyla devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Bu tür sorularda arkadaşlar hemen harflendirme yapmamız gerekiyor. Biz şu uzunluğa A dersek burası da A olacak. Bu uzunluğa B dersek bu uzunluk da B olacaktır. Dikkat ederseniz bu uzunluk ne geldi? A artı B. Bu uzunluk da A artı B gelmiş oldu. Yani bu üçgenimiz ikizkenar bir üçgendir. Bu durumda burası 70 ise bu açımız da 70 derece olacaktır. 70 70 daha 140 yapar. Tepedeki açımız 40 derece olacaktır. Şuradaki üçgende iki iç açının toplam bir dış açı yapacaktır. X artı 40 eşittir 60 yapacak. X'in değeri buradan 20 derece olacaktır.
Şimdi sıradaki sorumuzda ise arkadaşlar yine bu bahsettiğimiz özellikleri kullanarak çözebileceğimiz bir soru. Dikkat ederseniz yükseklik var, kenar ortay var. Yükseklik, kenar ortay, açı ortay ve ikizkenarlık durumu vardı. Yüksekliğimiz var, kenar ortayımız var. Demek ki bizim burada bir açıortay bulup ikizkenar üçgen oluşturmamız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi yükseklik, kenar ortayın bittiği yer, yükseklik, kenar ortayın bittiği yer. O zaman şunu uzatırsak dikkat ederseniz bu da ne olacak? Çift çizgi, yani ikizkenar bir üçgen oluşmuş oldu. Bu açı x ise bu açıda kaç olacaktır? X olacaktır. Şimdi iki iç açının toplam bir tane dış açıdır arkadaşlar. Burası 2x oldu. Aynı zamanda burası açıortaydı. <clears throat> Şimdi bize ekstradan bir özellik daha vermiş. AC uzunluğu, yani şurası BC uzunluğuna eşitmiş arkadaşlar. <clears throat> Şimdi dikkat ederseniz burada ikizkenar bir üçgen var. O zaman bu taban açımız 2x ise burası da 2x'tir. Ne demişti? AC uzunluğu BC uzunluğuna eşitse bu açımız 2x ise bu açımız da 2x olacaktır. Zaten x'imiz var burada. Bu tarafta x olacaktır. Şuradaki üçgende iç açılar toplamı 180 yaparsak 5 tane x eşittir 180, x eşittir 36 derece gelmiş olacaktır. Devam edelim. AC eşittir BC. Şimdi AC'yi bir şöyle belirleyelim. Eşittir BC demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada iki iç açının toplamı ne yapacaktır? Bir tane dış açı yapacaktır. X artı 30 olarak buraya gelir. İkiz kenar üçgen burada var. O zaman bu taban açıda ne olacaktır? X artı 30 olacaktır. Şimdi gelelim şu özelliği kullanmaya. Arkadaşlar ne demişti? Bu açı ile bu açı birbirine eşit olacak. Çünkü ikizkenar bir üçgendir. Taban açılar eşit olacak. Dikkat ederseniz bu açı x artı 30 ise bu açı da x artı 30 olmalı. Zaten 30 var. O zaman buradaki açı ne olacaktır? X olacaktır. Üçgenin iç açıları toplamı 180 yapacağız. 1, 2, 3 tane x'imiz var. Artı 30 30'a 60, 180 derece yapacaktır. Buradan 3x eşittir 60'ı bu tarafa attık 120. Her iki tarafı 3'e böldüğümüz zaman x'in değerini 40 olarak bulmuş oluruz. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar yine bahsettiğimiz kenarortay, açıortay, <clears throat> ikizkenar ve yükseklik özelliğini kullanacağız. Dikkat ederseniz burada ne var arkadaşlar? Bir kenarortay var. Yüksekliğimiz de var. Bu durumda ne olmalı? Hem açıortay olmalı burası, hem de ikizkenar bir üçgen olmalı. Tüm özellikleri sağladığımıza göre artık soruyu çözebiliriz. Dikkat ederseniz arkadaşlar bu üçünün eşit olma durumu ne söylemiştik bunlar için? Bu üçü birbirine eşitse bu muhteşem üçlüdür. Yani burası 90 derece olacak demekti. Demek ki buradaki açımız kaç derecedir? 90 derecedir. Şimdi ikizkenar üçgen oluşturmuşuz burada. 75 buradaysa bu da 75 olacak. Çünkü ikizkenar üçgende taban açılar birbirine eşittir. Şuradaki üçgende iç açılar toplamı 180 yapacağız. 75 75 daha 150 yapar. 180 olması için A'nın kaç derece olması lazım? 30 derece olması gerekiyor.
Şimdi sıradaki soruya bakarsak arkadaşlar bize eşitlikleri vermiş. BE uzunluğu, EC uzunluğu, ED uzunluğu bunlar eşitmiş. Şunlara K, K, K uzunluğu dersek burası K'dır, burası da K'dır arkadaşlar. Bu şekilde ED uzunluğuna da eşit vermiş. Şimdi dikkat ederseniz 90'ın karşısında ne var arkadaşlar? Bir kenar ortay var. O zaman 90'ın karşısı kenar ortaysa ne oluşturuyorduk? Muhteşem üçlü oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi dikkat edersek burada arkadaşlar <clears throat> şurada şu açıda ne olacaktır? İkizkenardan dolayı X açısı olacaktır. Bize şurada bir özellik vermişti. EC uzunluğu da EK uzunluğu eşittir. Yani buradaki açıda kaç derece olacak arkadaşlar? Çünkü biz burası neymiş? ED. O zaman biz buraya da K diyeceğiz. İkiz kenar bir üçgen oluşturmuşuz. Burada bu açı da 75 derece olacaktır. 75, 75 daha kaç yapacak arkadaşlar? 150. Buradaki açıya kaç kalır? 30 derece kalmış olur. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bu uzunluk da K'dır. Çünkü bu eşitliklerin hepsi K'dır. Burada ne çıktı arkadaşlar? İkizkenar bir üçgen. O zaman buradaki açı da kaç derecedir? 40 derecedir diyeceğiz. Şimdi 40 40 daha 80 yapacak. Şuradaki üçgende iç açılar toplamı 180 olacaksa arkadaşlar 40 40 daha 80, 180'den 80'i çıkardığımız zaman arkadaşlar buraya 100 derecelik bir açı kalıyor. Şimdi şuradaki açının 180 olduğunu biliyoruz. O zaman 130 daha 130 yapar. 180'den çıkardığımızda arkadaşlar burası 50 derece olacaktır. Şuradaki üçgende iç açılar toplamı yine 180 derece olacak. Burada 2x'in toplamı kaç olacak arkadaşlar? <clears throat> 130 derece olacak arkadaşlar. Şimdi bu 50 bir tarafa attığımızda 2x eşittir 130. X'in değeri buradan 65 olarak gelmiş olacaktır. Şimdi sıradaki sorumuzda BAC açısının 100 derece olduğunu vermiş. BAC açısı arkadaşlar burası 100 derece. Şunu hemen bir yazalım, 100 derece. Şimdi ikizkenar üçgenleri kullanarak sorunun çözümüne ulaşacağız. Şimdi x, bu açı x ise burası da x olmalı. Çünkü ikizkenar bir üçgendir. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. Burası da arkadaşlar yine ne olacaktır? X olacaktır. Aynı şekilde ikizkenar bir üçgendir. O zaman burası da ne olacaktır? Yine x uzunluğunda olacaktır. Şimdi hemen şunu şöyle uzatalım arkadaşlar. <clears throat> İki iç açının toplamı bir dış açıyı verecektir bize. Bu açının tamamı kaç x olacaktır? 4x olacaktır. İki iç açının toplamı bir tane dış açı yapar. Ters açıdan burası x ise buraya kaç x kalır? 3x kalmış olur. İkiz kenar bir üçgendir arkadaşlar. Burası 3x ise burası da yine ne olacaktır? 3x olacaktır. Şimdi arkadaşlar x'i soruyor bize. Büyük üçgende iç açılar toplamı kaç olacak? 180. 100 derecelik açımız, 3x'imiz, x'imiz toplam kaç olacak? 180.
O zaman toplayalım, 4x artı 100 eşittir 180 olacak. Buradan 4x eşittir. Bunu bu tarafa attığımızda 80 kalır. Yine x'in değeri kaç olacaktır arkadaşlar? 20 derece gelmiş olacaktır. <clears throat> Bir katlama sorusu. Şimdi Ayşe yukarıdaki şekil 1'de verilen ABC üçgenin biçimindeki kağıdı DE boyunca katladığında A köşesi şekil 2'deki gibi B, C üzerine gelmekteymiş. Şimdi C açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Arkadaşlar burada bilmemiz gereken şey açıortay doğrusu katlama doğrusudur. Bunu bilmemiz gerekiyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu üçgeni eski haline bir çevirelim. Şimdi katlama DE boyunca katladığı için DE açıortay oluşturacaktır. Yani şurası açıortay olacaktır. Aynı şekilde burası da açıortay olacaktır. Bu açımız arkadaşlar 50 ise açıortay olduğu için burası da 50 olacaktır. <clears throat> Buradan arkadaşlar dikkat ederseniz burası 100 derece gelmişse burası kaç derece olacaktır? 80 derece olacaktır. Burası kaç derecedir? 80 80 daha 160. Buraya 20 derece kaldı. Bize C açısının ölçüsünü soruyor. Hemen devam edelim arkadaşlar. Şuradan bu açının 180 derece olduğunu biliyoruz. Burası 20, burası 70 daha kaç yapacaktır? 90 yapacaktır. O zaman buraya kaç kalacak? 90 derece kalacak. Şimdi açı şuraya geldi. Yani şuradaki açı buraya gelmiş olduysa o zaman burası da kaçtır arkadaşlar? 90 derecedir diyeceğiz. Şimdi büyük üçgende iç açılar toplamı 180'dir. C açısı x olsun. 90, 80 daha 170. X açısına kaç derece kalır arkadaşlar? 10 derecelik bir açı kalmış olur. Şimdi ABC ikizkenar üçgen diyor. A noktası etrafında pozitif yönde 20 derece döndürülürse A üssü BC üçgeni oluşuyor. Buna göre BAC, <clears throat> buna göre CBC üssünü soruyor. Öncelikle bir üçgenimizi 20 derece döndürelim arkadaşlar. Pozitif yön nedir arkadaşlar? Saat yönünün tersidir. Şimdi biz bunu döndürdüğümüzde şöyle bir şey oluşacaktır arkadaşlar. Şöyle bir şey. Şurası A noktası, B noktası buraya geldi. B üssü noktası oldu, C noktası buraya geldi, C üssü oldu. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta kenar uzunlukları değişmiyor. Yani AB uzunluğu neyse AB üssü de odur. Yani bu da eşit olacaktır. Aynı şekilde AC uzunluğu neyse A üssü C uzunluğu da bunlara eşit olacaktır. Bizden istediği açıya bakacak olursak C, B, C üssü. Şunu şöyle bir birleştirelim arkadaşlar. Bize şuradaki açıyı soruyor. Şimdi bize verdiği açıda <clears throat> 20 derece döndürmüş arkadaşlar. Şuradaki kenar buraya gelmişse demek ki buradan kaç derecelik bir açı yapmış? 20 derecelik dönme yapmıştır.
Bize soruda 100 derece olduğunu vermişti şuranın. 100 olduğunu vermişti başlangıçta. Şu açı 100 dereceydi. 20 de burada arkadaşlar ne oldu? 120 derece. Yani şu toplam açımız 120 derece oldu. Dikkat ederseniz çift çizgiye çift çizgidir. İkiz kenar bir üçgendir. Tepedeki açımız şöyle bir üçgen oluşmuş. Burası 120 ise bu açılar kaç olur? 30'a 30 olacaktır. Yani şuradaki açımız 30 derece. Buradaki açımız da 30 derece olmuş. En başta arkadaşlar üçgenimiz neydi? Burası 100 dereceydi. İkizkenar bir üçgendi. O halde taban açılar kaç derece olacak arkadaşlar? 40 derece. 40 derece olacaktır. Biz bu açıya 40 demişiz başta, 40 dereceymiş. Burası 30 ise şuradaki küçük açıya kaç derece kalacaktır? 10 derece kalacaktır. <clears throat> Sıradaki sorumuz arkadaşlar HC uzunluğuna biz şuraya AB ile BH'ın uzunluğuna eşitmiş. Şuraya A diyelim, burası B olsun. AB uzunluğuna A dedik. BH uzunluğuna buraya ne dedik arkadaşlar? B dedik. HC uzunluğu neymiş? Bunlara eşitmiş. Şimdi bizden açıyı soruyor. <clears throat> Burada yapmamız gereken şey arkadaşlar şunu şöyle uzatmak. Yani şu ABH üçgenin simetrini almak. Burası B üssü olsun. Bu uzunluk B ise arkadaşlar burası da ne olmalıdır? B olmalıdır. Burası A ise burası ne olmalıdır? A olmalıdır. Şunlar ikizkenar üçgen oldu. Şimdi sorumuza dönecek olursak şurada soru kökünde bize HC'nin uzunluğunu vermişti. HC uzunluğu ne çıktı? A artı B. Arkadaşlar HC uzunluğu A artı B olacak. Burası B ise burası ne olmalıdır? Burası A uzunlukta olmalıdır. Yani ikizkenar bir üçgen oluşmuş oldu. İki iç açının toplam bir dış. Şimdi ikizkenar üçgen olduğu için burası 40 derece olacaktır. İki iç açının toplam bir dış açı verecektir. Burası kaç olacak? 80 derece olacak. 80, 90'da 170 bu açı 10 derece. Simetrini aldığımız için burası açıortay olacak. Burası da 10 derecedir. Bizden BAC açısını sormuş. BAC yani şu açının tamamını sormuş. 10 artı 10 artı 40 eşittir 60 derece olarak gelmiş olur. <clears throat> Sıradaki sorumuz arkadaşlar bir muhteşem üçlü sorusu. Hemen şuraya bir oran verirsek arkadaşlar bir A diyelim, burası 2A uzunlukta olacaktır. A'yı kullanmışız. Şuraya X diyelim, burası 2X uzunlukta olsun. Şuradan arkadaşlar BC uzunluğu biz ne demişiz buraya? 2X. AD uzunluğuna ise arkadaşlar X uzunluğu demişiz. Hemen şunu şöyle uzatıp iki eşit parçaya bölersek buraları muhteşem üçlü olacaktır. 90'ın karşısı kenar ortay olduğu için bu uzunluk X, bu uzunluk X, bu uzunluk da ne olacaktır? X uzunlukta gelecektir. Dikkat edersek arkadaşlar şurada ikizkenar bir üçgen oluşmuş oldu. X'e X. O zaman burası 20 derece ise bu açı kaç derece olacak? 20 derece olacaktır. Şimdi ikizkenar bir üçgen var burada arkadaşlar. Şöyle.
Bu açımız 20 ise arkadaşlar 180'den 20'yi çıkarıp 2'ye bölmemiz gerekiyor. O zaman buradaki açılar kaç olacaktır? 80'e 80. Yani burası 80 derecedir. Şuradaki üçgende iki iç açının toplamı bir dış açı yapacaktır. A artı 20 eşittir 80 olacak. Bu durumda 20 bu tarafa attığımızda A kaç derece gelmiş olur? 60 derece gelmiş olacak. Sıradaki sorumuzda bir kitabın sayfası 2x derece açıldığında resimdeki görüntü oluşuyor. Buna göre x kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar bir kitap olduğu için bir kitabın şöyle <clears throat> kitabın burası arkadaşlar, biz bunu açtığımızda buraya gelirse değişen bir şey olmayacak. Yani şu uzunluk bu uzunluğa eşit uzunlukta olacaktır. Demek ki arkadaşlar şurada ikizkenar bir üçgen oluşacaktır. Çünkü kapak buradayken buraya gelmiş. O zaman uzunluklar eşittir. İkizkenar bir üçgen oluştu. Bu durumda taban açılar ne olacaktır? 4x olacaktır. Üçgenin iç açılar toplamı 180 olacak. 2x artı 4x artı 4x eşittir 180 olacaktır. Buradan 10x eşittir 180. Her iki tarafı 10'a böldüğümüzde x 18 derece gelmiş olacaktır. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.